Kadın trafik polisi bir araca ceza kesmek üzereydi ki araba bir anda kendi kendine hareket etmeye başladı. Başını çevirdiğinde çevredeki tüm araçların aynı anda kontrolünü kaybettiğini fark etti. Bir anda onlarca araç sokakta çılgınca savrulmaya başladı. Önüne gelen her şeye çarpıyordu. Korkuya kapılan bir taksi şoförü yolcusunu arkasında bırakarak hareket halindeki arabadan atlayıp canını kurtardı. Kısa bir süre sonra yüzlerce sürücüsüz araç birleşip zengin bir iş adamının konvoyuna doğru hızla ilerlemeye başladı. O anda konvoy bir viraja yaklaşmaktaydı. Bir sonraki saniyede öndeki trafik polisi araçlardan biri tarafından vurulup havaya savruldu. İş adamı ne olduğunu anlayamadan her yönden araçlar üzerlerine çarpmaya başladı. Ardından yakındaki bir galeride satışa sunulmamış arabalar da birdenbire çalıştı. Hiçbir uyarı olmadan hızlanarak iş adamının aracına doğru saldırdılar. Karşısında duvar gibi dizilmiş araçları gören koruma bir terslik olduğunu hemen fark etti. Hiç düşünmeden makineli tüfeğini çıkarıp ateş açtı. Yoğun ateş altında gelen sürücüsüz araçlar bir anlığına durduruldu. Ancak o nefes almaya fırsat bulamadan sayısız araç yeniden büyük bir hızla üzerlerine geldi. Arkadan yaklaşan bu çılgın kalabalık araçtaki sekreteri paniğe soktu. O an bir başka felaket yaşandı. Değeri yüz milyon doları aşan bir lüks otomobil gökten düşerek yardıma gelen polis aracının üzerine çakıldı. Hemen ardından bir otoparkın çatısındaki tüm arabalar duvarları kırıp aşağıya yağmur gibi dökülmeye başladı. Kulakları sağır eden patlamalar birbirini izliyordu. Gökten yağan sürücüsüz arabalar meteor gibi düşüyor. İş adamının tüm konvoyunu hurdaya çeviriyordu. Etraftaki insanlar gözlerine inanamayarak cep telefonlarıyla bu sahneyi kaydetmeye başladı. Tam o anda gizemli bir adam ortaya çıktı. Elinde dev bir elektrikli testere vardı ve yavaşça iş adamının özel aracına doğru yürüyordu. Koruma makineli tüfeğini kaldırıp adama ateş açtı. Ancak adam buna hazırdı. Korumanın şarjörü boşalana kadar bekledi. Ardından testereyi kaldırarak aracın kaportasını kesmeye başladı. Araç neredeyse ikiye ayrılmak üzereyken korkudan titreyen iş adamı tüm değerli eşyalarını çıkarıp adama uzattı. Hayatını bağışlaması için yalvardı. Peki siz izleyen biri olsaydınız, arabanız bir anda bu şekilde ele geçirilse ne yapardınız?